Arkadaşlar, Özgür Yatırımcı kanalına hoş geldiniz. Bugün yurtdışı fonlarına nasıl girilir, bunları nasıl kıyaslarız, bunları size bahsedeceğim kısaca. Bunları bahsetmeden önce kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hemen videomuza geçelim. Şimdi fon neydi? Fon profesyonel kişiler tarafınca yönetiliyordu. Siz bir parayı veriyorsunuz, daha doğrusu bir fon alıyorsunuz ve profesyonel kişiler bunları yönetiyor. Hisseleri alıyor, satıyor, işte terse işlem açıyor vesaire. Bir şekilde size para kazandırmaya çalışıyor bu profesyonel kişiler. Siz sadece fonu almış oluyorsunuz, onlara komisyon vermiş oluyorsunuz. Kısaca fon bu. Siz şimdi yurtdışı fonları aldığınızda yurtdışı enstrümanlara yatırım yapacak. Bu hisse senedi olur, emtia olur, petrol olur, Avrupa hisseleri olur, teknoloji hisseleri olur vesaire. Şimdi fon karşılaştırmaya basıyoruz. tefas nokta gov nokta tr'ye giriyoruz önce, onu söyleyeyim. tefas nokta gov nokta tr'ye girdiğimizde burada fon karşılaştırma diye bir sekme var. Buna basıyoruz. Bastıktan sonra bütün hisseler liste, daha doğrusu fonlar listeleniyor. Biz burada yurtdışı fonları şey yapacağız. Önce Tefas'ta işlem göreni seçiyoruz ve en aşağıda yabancı yazıyor. Yabancıya bastığımızda yurtdışı fonlarımız bunlar. on sekiz tane çıktı. Burada ne var mesela en başta diyelim ki bir aylık performansını baz almak istedim ben. Bir aylık performansında en iyisi petrol fonuymuş. Neden en iyisi petrol fonu? Petrol fiyatları fırladı. Dolar düşmesine rağmen bakın eksi dörtte yani. Demek ki dolar düşmese şu an petrolde güzel bir kar yazmıştı bu fon. Emtia yabancı. Demek ki burada da emtia yabancı diğer şeyler de var herhalde. Emtialar, silver yani gümüş, altın vesaire gibi. Daha sonra yabancı hisse senedi fonu var. G yirmi ülkelerinin fonu var. Sağlık sektörü fonu var. Bu tamamen sizin öngörünüzle alakalı. Siz diyelim ki sağlık sektörünün ileride parlayacağını düşünüyorsunuz. O zaman bu fonu düşünmeniz lazım. Ya da işte başka sağlık sektörüyle ilgili fon varsa. Teknoloji fonları yükselecek diyorsunuz. O zaman onlar arasından bir seçim yapmanız lazım. Burada artık yüzdesi iyi olanı mı bakarsınız, beş yıllık yüzdesine olana mı bakarsınız? O tamamen sizin yatırım anlayışınızla alakalı. Artık tamamen sizin öngörünüzle alakalı diyeyim. Buradan ama onları kıyaslayabiliyorsunuz işte. Diyelim ki neye bakmak istiyorsunuz? Ak portföy Amerikan yabancı hisse senedi fonu iyi mi değil mi? Buna bakacaksınız. Yatırımcı sayısı buymuş. İşte e, kategori son bir yıllık kategoride neymiş? yetmiş dokuz taneden beşinciymiş. Getirileri böyleymiş. Diyelim ki hangi hisseleri alıyor bu? Kap bilgi adresine basıyoruz. Kap bilgi adresinden de özet bilgiler. Özet bilgilerden hemen son beş bildirim. Buradan portföy dağılımına basıyoruz. Buradan P D F'e bastığımızda bizim portföyümüzde neler varmış?
A L varmış. İşte benim bildiğim burada neler var? Adobe var. Amazon vesaire. Yurtdışı hisselerini pek bilmediğim için tam açıl-, açılımlarını bilmiyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Yani burada bir sürü hisse alım satımı vesaire gibi işlemler var. Bakın sayfalarca var. Buradan inceleyebilirsiniz bunları kısaca. Geri dönelim. Fon analizi dedik. Bir daha tekrarlamak açısından fon, pardon, fon karşılaştırma dedik. Buradan işlem gören dedik ve yurt yabancı dedik. Buradan seçtik bir fonu diyelim. Diyelim ki neyi sevdik biz? A F A'yı demin söyledik. Başka bir şey olsun. Diyelim ki A F S olsun. Ak portföyün. Ak portföy ne? Ak Bankası'nın hemen ben Garanti Bankası'nı kullanıyorum. Yatırım bir kere yat-, fonlara yatırım yapmak istiyorsanız bir yatırım hesabınız olması lazım. Yatırım hesabını internet bankacılığından açabiliyorsunuz. Yani bazı bankalarda belki bankaya da çağırabilirler. Ama genelde internet bankacılığından açılıyor. Yatırımdan fona giriyorsunuz. Fon alış dedik. A F A dedik değil mi? Ak, Ak portföye girdik. A F A'ya bakacağız. A F A, A F A, A F A'yı bulduk. Evet. A F A'nın bir tane fon değeri sıfır yirmi birmiş. Yani biz mesela ne kadar alalım? Diyelim ki tutar olarak beş yüz liralık almış olalım. Maaşımızdan beş yüz lira artırdık. iki bin üç yüz yirmi altı adede denk geliyor. Bu kadar alabiliriz. Ya da mesela yüz liralık alabiliriz. yüz liralık dört yüz altmış altı tane fon alabiliyoruz. Ee, daha sonra işte buradan devam dedik mi fonu almış oluruz. Direkt tabi almıyoruz. Emri gönderiyoruz. Bir günlük bir valör işlemi var. Alış valörü. Ondan sonrasında hesabımızda görebiliyoruz karı, zararı vesaire. Fon alışı bu şekilde. Satış da aynı şekilde sattığınızda direkt hesabınıza gelmez. İşte onun satış valörü vardır. Kaç gün bekleteceğini yazar. Ona göre satar. Fon alış satış işlemi bu kadar kolay arkadaşlar. Karşılaştırmayı da dediğim gibi tefas nokta gov nokta tr'den yaparsınız. Diyeceklerim şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.